Batı Karadeniz bölgesini etkisi altına alan yağış Düzce ve Bolu'da da etkili oldu. Sağanak yağış sonucu dün akşam saatlerinde Bolu Dağı Tüneli'nin çıkışında heyelan meydana geldi. Heyelan sonrası TEM Otoyolu İstanbul istikametine yol trafiğe kapandı. Gece saatlerinde bölgede geniş güvenlik tedbiri alındı. Temizlik çalışmaları gün ağarınca başladı. Ekipler iş makineleriyle yoldan heyelanın getirdiği malzemeleri temizlediler. Heyelanın meydana geldiği dağın üzerinden tehlike arz eden topraklar yola indirildi. Dağdan kepçeyle atılan topraklar ise yoldan kepçe ile kaldırıldı. Yolun temizlenmesinin ardından trafiğin İstanbul istikametine açılması bekleniyor. TEM Otoyolu'nun İstanbul istikametine giden araçlar Abant gişelerinden D100 karayoluna yönlendiriliyor. D100'e yönlendirilen araçlar Bolu Dağı İstanbul istikametinde yoğunluk oluşturuyor.
İki araç ya Hasan. Neyse tamam çektim.